Cehennemin yedi kapısı vardır Kur'an ayeti. Ayet diyor ki Kur'an'da yedi kapısı var diyor. Yedi kapısı. Peygamberimizden ve ayetlerden öğreniyoruz ki o kapılar şunlar. Haviye. Cehennemin haviye kapısı var. Haviye. Buradan kim girecek? Müslümanlar cehenneme buradan girecek. Müslüman olan müminler ama cehenneme girecek, günahkar. Haviye kapısından gireceğiz. Haviye kapısı öyle üçe üç değil ha. Bir cehennem kapısının her birinin bir ucundan bir ucu yetmiş yıllık yol diyor. Rahat gireriz yani. Allah korusun. <laughs> Rahat gireriz yani. Öyle bazen kabadayı kabadayı yürüyenler var ya şöyle şöyle. İstediğin kadar kabar, aha bu kadar aç kolun isterse. Rahat girersin, korkma. Allah'ım sen koru ya Rabbi. O kapıyı bize kapat ya Rabbi. Başka? Sakar kapısı. Sakar. İsrailoğulları, Yahudiler bu kapıdan girecek. Sair. Sair kapısı. Kardeşlerim, Hristiyan olanlar, cehenneme girecek olan Hristiyanlar bu kapıdan girecek. Cahim, sihir, büyü, yıldızlara tapanlar cahim kapısından girecek. Ablalar beni duyuyor musunuz? Oğluna kızına muska yaptıranlar. Televizyondan seyredenler beni duyuyor musunuz? Gelini oğlandan ayırmak için cincinin kapısında tur atanlar. Allah ne diyor? Cahim kapısı. Bak, cehenneme giren müminler, cehenneme giren Yahudiler, cehenneme giren Hristiyanlardan daha alçak bir kapıdan giriyoruz. Daha kötü bu kapı. Daha zor, kötü demeyeyim Allah'ın yarattığı şeye. Daha acı. Leza kapısı. Ateşe tapanlar. Putperestler. Hutame putperestler. Ve münafıklar kapısı. Cehennemin yedinci kapısı. Münafıklar, yüze başka, arkadan başka olanlar. İki yüzlü olanlar. Ne kötü bir şey. Yani cehennem bile kabul etmez diyoruz ya. Korkmayın, kabul eder cehennem. Cehennem kabul etmeyince cennete gidersiniz zaten. Biri sordu. Duaya geçeceğiz ama biri sordu deminki sorulardan. Cennet ve cehennemden başka bir yer var mı dedi.
Kardeşlerim, cennete hayvanlar girmeyecek. Birkaç tane hayvan var. Allah'ın özel olarak, hani Nuh peygamberin gemisine aldığı hayvanlar var ya, bütün hayvanları alamadı tabi. Sembolik olarak birkaç tane aldı. Mesela kaplanı aldı diyelim. Kaplandan Allah daha sonra kedileri yarattı. Kedi cinslerini yarattı. Misal gibi. Cennette birkaç hayvan olacak. Dünyada yaşayan hayvanlardan cennete giren birkaç tane olacak. Ama kardeşlerim, hayvanlar nereye gidecek? E cehenneme gönderilmez, günahları yok hayvanların. Hayvanın bir günahı yok. Allah'ı zikrediyor. Hayvana haram yok, hayvana helal yok. Akıl vermemiş Allah onlara. Peki, deliler, deli, hakikaten deli ama, akıl sağlığı yerinde olmayan insanlar. Bunlar bir helalden haramdan mesul olmadıkları için bunlar cennete de gitmeyecekler, cehenneme de gitmeyecekler. Peki cennete de gitmeyecek hayvanlar cehenneme de. Akıl yerinde olmayanlar cennete de gitmeyecek, cehenneme de. Peki ne olacak? Araf. Araf. Cennetle cehennemin arasında bir arazi. Ne azap var, ne korku. Allah onları orada toplayacak. Peki hocam, bir zamanlar akıllıydı, çok iyiydi ama çocuğunu kucağından alıp Arakan'daki annenin ateşe attılar. Çocuğunun yanarak öldüğünü gördü, kadın delirdi. Aklı gitti. Bir daha normal olamadı. Veya sizin de tanıdığınız vardır. Sonradan o aklını kaybedenler. Bunlar cennete mi gidecek, Araf'a mı gidecek? Bir müddet akıllı olup sonra delirenler ya da önceden deli olup sonradan düzelenler. Bunların durumu ne olacak? Bunları cennet bahsinde konuşacağız. Şimdi biz dua edelim. Gelin, iki haftadır cehennemi konuşuyoruz. İyice de daraldınız biliyorum. Bana da kızıyorsunuz ama yok, nasihat iyidir. Bana da lazım, size de lazım. Kalpler yumuşaması lazım. Allah'ın azabını da görüp korkmak lazım. Allah'ın cennetine de talip olmak lazım. Hadi gelin, açın ellerinizi canım kardeşlerim. Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bize bereketlendir ya Rabbi. Mübarek eyle ya Rabbi. Feyizli eyle ya Rabbi. Nur eyle ya Rabbi. Ve belliğna Ramazan. Allah'ım bizi Ramazan ayına yetiştir ya Rabbi. Ramazan'a kavuştur ya Rabbi. Kadir gecesiyle buluştur ya Rabbi. Orucumuzla, sahurumuzla, iftarımızla, sadakayı fıtırımızla, mukabelelerimizle, itikaflarımızla feyizli bereketli bir Ramazan yaşat bize ya Rabbi. Allah'ım ömrümüz boyunca yaşadığımız en güzel Ramazan'ı, en feyizli, bizi ve sülalemizi cehennemden kurtaracak bir Ramazan'ı bize yaşat ya Rabbi. Allah'ım bize öyle bir Ramazan yaşat ki bundan sonra harama günaha düşürme ya Rabbi. Bizi kötülüklere bulaştırma ya Rabbi. Ana babalarımıza iyilik ver ya Rabbi. Ölenlere rahmet eyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Allah'ım çoluğumuza çocuğumuza iman selameti ver. Güzel ahlak ver. Helal haram konusunda helale sarılıp haramdan kaçanlardan eyle. Çoluğumuzdan çocuğumuzdan kıyamet gününe kadar sülalemizden kafir çıkarma ya Rabbi. Münafık çıkarma ya Rabbi. Zalim çıkarma ya Rabbi. Allah'ım oğullarımızı kızlarımızı bizim cennet kapımız eyle ya Rabbi. Şefaat kapımız eyle ya Rabbi. Dua kapımız eyle ya Rabbi. Allah'ım ölüp gitsek bile nasıl biz şu anda Hazreti Adem'den bugüne gelen bütün Müslüman ölmüşlerimize dua ediyorsak, bir Müslümanın duasına ismimiz anılarak sığmayı bize nasip eyle. Sevdiğimiz bir kardeşimizin, bizim bir iyiliğimizi bilen bir Müslümanın hüsnü şehadetiyle, duasıyla kurtulmayı bize nasip eyle. Allah'ım duasıyla nice mücrimleri, nice günahkarları, cehenneme düşecek kötü ahlakı olanları kötülüklerden kurtarmayı bize nasip eyle. Bizi ona vesile eyle. Allah'ım bizi Kur'an'ı okuyanlardan eyle. Kur'an'ı yaşayanlardan eyle. Namazı kılanlardan eyle. Zekatı verenlerden eyle. Helali bilenlerden eyle. Haramdan kaçanlardan eyle. Dualarımızı kabul eyle.
Amin. Amin. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Hastalarımızın şifa bulması için, dertlilerin deva bulması için, açlık, yokluk çekenlerin, vatanı namusu tehlikeye düşenlerin kurtuluşu, hürriyeti ve deva bulması için, Hazreti Adem'den bugüne bütün ehli imanın ve bizim tanıdığımız, bildiğimiz bütün hısım akrabalarımızın, komşu ve arkadaşlarımızın, cümle ölmüşlerimizin ruhu için, bilhassa Allah'ım sadece ve sadece senin rızan için El Fatiha.